Günaydın arkadaşlar. Saat şu an 9'u 20 geçiyor ve 10-15 dakika sonra çıkmam lazım. Havalimanına gideceğim buradan. Çünkü bugün çok özlediğiniz bir grup geri geliyor. Çakmak ailesi. Karantina vloglarındaki gibi bu seriyi ailemle birlikte geçireceğiz. Beraber Kıbrıs'a gidiyoruz ve bir evde kalacağız. Neden bir evde kalıp kendimize böyle bir işkence yapmamızı kesinlikle anlamıyorum. Çünkü bir yerden sonra birbirimize düşeceğiz yani. Bu ailelerde yazılı olmayan bir kuraldır. Ve babam gideceğimiz tatili kaç gün ayarlamış biliyor musunuz? 5 gece 6 gün. Yani Berra'yla cinnet geçirmemiz, birbirimizi parçalamamız an meselesidir. Şu kaş jeli hayatımda kullandığım en iyi kaş jeli. Yani sıfır reklam. Gerçekten bütün dürüst yorumlarına söylüyorum. Bütün kaş jelleri markalarını kullandım. Hepsini hem de. Ama ben bunun kadar iyisini görmedim. Elimde bitmiş 8 tane var. Bakın 8 tane. Ve bahsetmeye çok korkuyorum genelde Instagram'dan. Çünkü ben bahsettiğimden beri fiyatı 2 katına çıktı. 400 küsür falan da şu an 800 falan oldu. Daha da popülerleşirse bu kaş jeli 1000-1500 alırız diye korkuyorum. Bu sefer de Sephora'nın kaş jellerinden bir fark kalmamış olacak. Ama bakın mükemmel ya. Adı ne? L'Oreal'in Brow Lamination Up to 24 Hours olarak geçiyor. Mutlaka bir bakın ve sonra bana teşekkür edin. 20 kilo bavul hakkım var. İnşallah bavul hakkımı geçmemişimdir. Hem evde kalacağımız için ev ortamında işte deniz kombinleri ayrı, günlük kombinler ayrı falan yaptığım için daha çok sanki kıyafet alıyorum gibi geliyor. Ama gerçekten sayılı şekilde aldım bu sefer. Günlük olarak ne giyeceğimi ayarladım. Onları böyle üst üste koydum. Öyle koydum onları. O yüzden bu sefer kendime gurur duyuyorum ama yine nasıl bavul doldu 20-20 kiloya geçti ben bilmiyorum. Neyse ben hazırlanıyorum. Daha sonra çıkalım. <laughs>
Bak bakayım ha.
Güzel, beğendim. İnşallah yerimizi doldururuz. Berat.
Ay, bize tahsis etmişler.
Çakmak ailesi sinemalarda.
Evet.
<laughs> Yani siz en böyle KYK'sınız olur mu? Sonunda Kıbrıs sınırları içine giriş yapmış bulunmaktayız. Biz Kuzey Kıbrıs'a geldik. Gelirken pasaport ihtiyaç duyulmuyor ama giriş çıkış yaparken size tam gideceğiniz yerde bir giriş çıkış belgesi gibi bir şey veriyorlar. Gidişte ve dönüşte onun üzerine bir damga basmaları gerekiyor. Şimdi transfer araç geldi. Ona binip artık dinlenmeye.
Dur kapıyı açsın alacak.
Şimdi eve geldik. Size hemen minik bir ev turu yapıyorum. Girdiğimiz zaman şöyle bir masa var. Burası salon ve en çok sevdiğim kısım tabii ki de mutfak oldu. Çünkü Amerikan mutfağı. Mutfak adası benim gerçekten hayattaki en sevdiğim şeylerden bir tanesi. Buradan dümdüz gidiyoruz. Burada Berra ile ikimizin kullanacağı banyo var. Bu odayı ben aldım. Bu girdiğimiz andaki ilk oda zaten. Hemen klimayı açtım. İkinci sıradaki odada Berra kalıyor. Zaten hepsi aynı. Sadece bu ve diğerinin rengi farklıydı. Ve bu da tabii ki de büyük odalı, balkonlu annemlerin odası. Şey çok güzel. Her yeri bembeyaz döşemişler. Normal kendi evim olsa böyle bir şey kullanılmaz. Çünkü çok çabuk kirlenir. Tam bir anne gibi konuştum.
Sadece ben onu tatil şeyde zannediyorum.
Tatilde çekim yapabilmek için gerçekten her yerin beyaz tonlarında olmasına bayıldım ve çok güzel güneş alıyor gibi geldi.
Orada aşağıda yere geliyorum. Diyorum sadece o şey veriyorum.
Evet işte.
Metin sağdan gitmen gerekmiyor.
Burada şey yapıyorsun. Dalga mı geçiyorsun peki?
Ay. Ters döndü ya.
Bak buralarda işte bu.
Olaysız bir anımız geçmiyor. Evde fare var ve perdeye çıkmış. Annem gördü. <laughs> Evet Berra. Şimdi çıkarmaya çalışıyor. Çıkmadı değil mi?
Berra, Başak babana şunu ver.
Babacım al.
Bunu vereyim de. O ne?
Sopayla ittireceksin.
Onu ama bulamıyorum, göremedim ki. Çıkıp çıkmadığını da görmedim.
Perdelere iyice vurun. Anne kafana mafana düşmesin senin <laughs> perdelerin.
Ya.
Dibinde durma perdelerin.
İyi de şimdi çıktı mı çıkmadı mı?
Çıkmadı tabii anne. Nereye çıkacak?
Ya yataklarımızın altına gittiyse?
Böyle perdenin üzerindeydi böyle. Lök diye aşağı düştü.
Ölüdür belki.
Düştü mü?
Düştü.
Ölüdür belki.
Hayır değil.
Korktum. Altına fare çıktı, ikizi çığlık atınca fare geri kaçtı.
Yok değil. Çok küçükmüş.
Çok küçük.
Nerede bu?
Anne sen eğilme.
Ya var ya.
Başım yağlı yüzüme falan gelmesin.
Anne çığlık atacaksın, yapma.
Burada, burada.
Nerede?
Nerede orada?
Nerede?
Nerede?
Orada. Orada. Köşede.
Oraya gitti. Kapıyı kapat, içeri gitmesin. Kapıyı kapat.
Nerede ya?
Onun altındaydı.
Evet, onun altındaydı.
Babacım ben çok endişeliyim.
Perdeye tırmandı.
Tırmandı.
Hadi canım.
Şuna şundaydı şundaydı.
Babam fareyi pisi pisi diye çağırdı.
Kapat, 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 kapat. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya.
Hareket edemiyorum Başak. Oturmuşsun oraya.
Babacığım ne yapayım? Kaçınca kızıyorsun, oturdum ben de.
Zaten sizden korktuğu için farklı zaten böyle oldu.
O bizden korkuyor, biz de ondan. Bence bir şey söyle.
Şuraya bir yere mi gitti babacığım acaba şu arada?
Olabilir, olabilir. Aç bakayım orayı. Ay sıkışmasın.
Sıkışmasın da.
Ay ay evet. Evet babacığım.
Evet.
Şurayı aç. Gitsin.
Fare olayından sonra gerçekten çok yorulduk. Çünkü neredeyse yarım saat falan evde fare kovaladık. Kaldığımız ev bir tanıdığımızın evi olduğu için hani böyle geldiğimiz yere biz burada şey oldu da biz değiştirmek istiyoruz vesaire diyemedik. Ama işte evin sahibi geldi. Bize bu sitenin güvenliği geldi. Bütün evi talan ettik. Başka fare yok. Ama zaten dışarıda burada arada bir fare gezebiliyormuş. Ve biz balkonu açık bırakıp evden çıktığımız için yüksek ihtimalle o esnada girdi diye düşünüyoruz. Buradaki tek büyük artımız annemler odasından dışarı çıkmamış olması. Aslında bir perdede takılıyordu yani hayvan. Bir de böyle minnacıktı. Bizim tek büyük korkumuz onun annesinin de evde olabileceğiydi. Neyse ki çıkmadı. Ve sonrasında geldim, bütün bavulumu boşalttım. Odaya gerçekten kendi evimmişim gibi yerleştim. Ardından duşumu aldım. Yatağa geçtim ve Supernatural'ın 4. sezonun son 2 bölümünü izledim ve artık 5. sezona geçtim. Annemlerle bu akşam aslında dışarı çıkacaktık. Burada işte bizi evinde ağırlayan insanlarla beraber yemek yemeye gidecektik ama biz çok yorgun olduğumuz için gitmek istemedik. O yüzden dinlenmeyi tercih ettik bugün. En azından bugün bir dinlenip enerji toplayıp yarına güzel başlayalım istedik. Annemler hala dışarıda. Saat de şu an tam olarak 10 ama benim aşırı uykum geldi. Şimdi cilt bakımı yapıp yatacağım. O yüzden yarın görüşürüz. Kahvaltımızı yaptık. Kavgamızı ettik. Şimdi <laughs> hazırlandık ve <laughs> denize gidiyoruz. Ben size ne demiştim ama ilk gün? Yani bizim birbirimize dayanma süremiz 24 saat. Biz şu an 24 saate doldurduk. Doldurduk. O yüzden
24 saati doldurmadan.
evet, biz beraber 24 saat doldurmadan dün gece kavga <laughs> ettik. Bugün de bir hep beraber bir kararsızlığımızın verdiği bir gerginlik oldu. Çünkü babamın tapu işleriyle vesaire bir Girne'de bir işi vardı. O yüzden oraya gidecekti. Ama sabah işte elektrikler kesilince vesaire falan olunca yapamadık hiçbir şeyi. Şimdi de annem babamın yanına eklenecek. Ona yardım etmeye gidecek. Biz de o sırada denize gidelim dedik. Ama buradaki beachler bayağı uzak birbirlerine. Girne'ye en yakın olanla bir tane otelin bir beach'i. Aradık orayı ama açmadılar. O yüzden dedik ki zaten yolumuzun üstünde oraya doğru bir gidelim. Gittiğimiz esnada babamlar bizi beklesin. Biz bir soralım yer var mı, alıyorlar mı vesaire. Eğer alıyorlarsa girmiş oluruz, rahat olur. Ben niye sürekli vesaire kelimesini kullanıyorum? Hani bir değil, iki değil, üç kere kullandım. Çok esiyor. Çok esiyor olmasını çok sevdim. Özellikle de bizim evin orasının çok esiyor olmasını çok sevdim. Babam dün kaç kere karıştırdı biliyor musunuz? Burada sağdan biniyor ya şoför koltuğuna. Hep sola doğru gidiyor yanlışlıkla. O popüler olan lotus tokaların çiçeğini buldum arkadaşlar. Çok tatlı, baksanıza. Sen?
Biz bir uyumuşuz. Böyle hani böyle öylesine bir uyumak gibi değil. 2 saatlik falan bir uyku. Hani sinekler bizi rahatsız etmese biz muhtemelen bir 3 saat daha falan uyurmuşuz yani. Annemlerin Girne'deki işleri işte tapudur bilmem ne de hiç sevmediğim işler yani. Oradaki işleri bitmiş, şimdi oturmuş yemek yemişler. Kahve içeceklermiş. Dediler ki siz de bir şeyler yiyin. Şimdi buranın bir alanına doğru geldik de ne yapacağız, ne yiyeceğiz, ne var falan onları bir soracağız yani.
Kızların uyuması için 1500 lira para verdim diyor <laughs> babama. Hani şey deniz... Şuna bak anam, uyuyor bu.
Uyuyacak ha. Aha uyudu. Yaklaşık yarım saat, bir saat önce Berra ile yollarımızı ayırdık. O burada kalmaya karar verdi. Ben de havuz başına gittim ve havuza girdim biraz ama çok soğuk. Yani girip çıkmam 1,5 dakikayı buldu. Ama şimdi ne zamanı biliyor musunuz? Türk kahvesi. <laughs>
Salak ya.
Box aldım. Ona çok güzeldi ki. Limon var.
Ben de karamel istiyorum.
Hindistan cevizi çikolata var. Şu çikolata parçası.
Babacım onu seversin.
Şu diğeri.
Ondan alayım bir de.
Evet, o neydi? Oreo.
Metin Çakmak. Aynen.
Enden değil boydan bakıyoruz salak.
Bugün plaja gittik. Orada hem havuz hem deniz vardı. Berra ikisine de girmedi. Eve geldik ve Berra böyle yaptı. Abla havuza mı girsek? <laughs>
Deniz de soğuktu.
Tamam da yani gece girmek daha soğuk.
Havuz da çok soğuktu.
Gece girmek daha soğuk bir şey.
Şu an daha mı soğuk?
Durdu bak durdu durdu böyle yaptı. <laughs> Duş alıp böyle rahatlayıp yatağa yatıp Supernatural izleyeceğim, tamam mı?
Ay seni Supernatural'la yani.
<laughs> Abla havuza mı girsek? Ben dedim ki sen beni bugün yalnız soktun, sen kendin gireceksin dedim. Sonra bak yine sana kıyamadım.
Çivi gibi değil mi? Ama öyle dedin.
Berra o zaman çok sıcaktı.
Bir dakika, burası nasıl?
Esiyordu. Muhtemelen orada yani o kadar esmeseydi.
<laughs> Çünkü bakın böyle yaptı. Çivi gibiydi Berra.
Çok soğuktu çünkü.
E bak işte burası soğuk değil öyle. Soğuk.
Kafanı mı ıslattı? Niye söylüyorum sana?
Ama şu normalde çalışıyordu böyle hani.
Understand me? Hoard it. Hoard it like.
Aynen geldi.
Ben sabah uyandım, kahvaltı yaptık annemlerle, daha sonra havuza girdim. Günlerdir şey diyorum, sabah erken kalkacağım ve havuza gireceğim. Aynen kanka, çok güzel girdin. Şimdi denize gideceğiz. Başka bir plaj bulduk. Güzel bir otelin güzel bir plajı. İlk gün gittiğimiz kadar bizi hayal kırıklığına uğratmayacağımı düşünüyorum. Kaşlarımı aldığım için yüzüm şu an kıpkırmızı. Şuralarım, şuralarım, şuralarım kıpkırmızı duruyorum. O yüzden birazcık sinirim bozuldu ama yapacak bir şey yok. Bir makyaj yapmak istemiyorum ama kapatıcı ve kaş jelimi sürmek istiyorum. Şey biliyor musunuz? TikTok'ta yeni bir tane şey türedi şimdi. Fall in Love and Again Again şeyi türedi. Ona dair çok güzel editler yapıyorlar. Şarkıya aşık oldum. Onunla alakalı paylaşılan her gönderiye aşık oldum. Gece TikTok'ta yemin ederim bir saat geçirip benim en sevdiğim film ve dizilerle alakalı yapılan bu tarz editlere bakıyorum. Psikopat gibiyim. Lütfen girip size TikTok'tan bakın. Böyle regli olacağım ama reglim 16'sında olacaktı. Yani benim reglim şu an 10-15 gün falan gecikti. Piko sağ olsun. Tabi bu esnada hem annem hem Berra regli ve onlar böyle bir girebiliyor bir giremiyor vesaire falan. Ben de böyle oldum olacağım derken bir halsizlik, bir yorgunluk, bir sinir çöktü bana. O yüzden dün çok mecalim yoktu. Çünkü ben gittiğimiz yerlerde Türk kahvelerini beğenmedim yani. Sipariş veriyoruz, içiyoruz ama bir türlü hoşuma gitmedi benim. O yüzden dedim ki neden evden içip de çıkıp gitmiyoruz? Bir dakika, çok değişik bir cümle kurdum. Neden içip de evden çıkmıyoruz? Evet, şimdi oldu. <laughs> Ellerine sağlık. Hadi durma hiç, bu zafer senin yüreğine sağlık. Doğru mu söyledim? <laughs>
Şu an çok şaşkınım Başak.
Şarkının sözlerini yanlış söyleyen biri varsa o benim. Türkçe, İngilizce fark etmeksizin.
Ama biliyormuş gibi hareket edersin.
Kelimeleri evet biliyormuşum gibi çok emin bir şekilde söylerim ve yanlış söylerim. Ve o yüzden benim bütün arkadaşlarım, ailem, herkes ben dalga geçer yani. Ama bu sefer doğru söyledim.
Hayatımdaki en kötü yemeklerden birini yedim. Ya böyle resmen şeydi, köfteleri kayış gibiydi, böyle lastik gibiydi. Ve çok aç gitmiştim. O yüzden çok mutsuzum şu an. Yani o açlığın üzerine böyle bir keyif aldığınız, böyle ağzınızda böyle suyu dağılan bir yemek yemek istersiniz ya. Şöyle bir şey olmadı. Sinirim bozuldu yani. Cicili bicili bir elbise giydim. Biz denizde gittiğimizde en son sizinle çok yaşa. <laughs> En son sizinle konuştuktan sonra ben 1,5-2 saat falan uyuyakalmışım. Annemler beni uyandırdı, Beray da uyandırdı. Eve geldik, işte duş aldık. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Annemler bir restoranta gitmişler ama mezeleri çok güzelmiş. Bugün oraya rezervasyon yaptırdık ve oraya gidiyoruz. <laughs> Berra sen de göster.
Jack düğmeyi açık bıraktı orada.
Ve dön bir kombinini göster. Arkadaşlar bir vlogun daha sonuna geldik.
O gelmeden önce.
Bay bay ya. Hadi.
Bay bay kızım.
Hayır böyle.
Bye. Bye bye.
Ben de sizi öpüyorum. Bir sonraki vlogla görüşmek üzere. Bay bay.